Öncelikle şunu söylemem gerekir ki bu anime gerçekten de harika bir distopyaya sahip. Distopya ne diye soracak olursanız da distopya çoğunlukla ütopik bir toplum anlayışının antitezini tanımlamak için kullanılan bir kelimedir. Bu şekilde sanırım anlatsam anlarsınız diye düşünüyorum. Distopyaya da en iyi örnek verebileceğim bir kitap varsa o da zaten 1984 kitabı George Orwell'ın, harika bir distopyaya örnek mesela. Japonlarda genelde böyle distopik şeyler çok göremezsiniz. Her animeye baktığında, genelde shonenlerin özüne baktığında şöyle olur. Bir ana karakterimiz vardır. Bu ana karakter işte güçlenir. Her seferinde arkadaş edinir. Arkadaşlarının gücü, arkadaşlığın gücü adına falan derken böyle bir bakmışsın. Siktir lan diyeceğin adamı adam yeniyor mesela. Niye? Yazar buff'ı, şu buff'ı, bu buff'ı, ananın amı buff'ı falan filan. Böyle genelde shonenlerin bu yüzden hep boku çıkar genelde. O yüzden shonenler bir noktadan sonra sıkabilir. Ama bu anime shonen olmasına karşın harika bir distopyaya sahip. Öncelikle hikayemizin girişinden başlamak istiyorum. Bizim ana karakterimiz daha çocukken annesini ve kardeşini kaybediyor. Aslında bu olay da şöyle. Çocukluğundan beri hep annesine, anne ben işte büyüyünce kahraman olacağım. Tıpkı bana okuduğun masallardaki, hikayelerdeki gibi kahraman olacağım ve seni ve erkek kardeşim Sho'yu her zaman koruyacağım diyor. Ana karakterimizin adı da bu arada Shinra Kusakabe. Bunu sürekli annesine söylüyor, sürekli kahraman olma hayalleri kuruyor ve bir gün annesinin yine ona anlattığı kahraman hikayelerini dinleyip yatarken bir anda evini alevler alıyor ve daha sonrasında annesinin gözünün önünde canlı canlı yandığını görüyor. Ve sonra ortada bir anda bir iblis beliriyor. Ama bizim ana karakter zar zor bir şekilde kendi gücü beliriyor, ortaya çıkıyor o sırada. Oradan kaçabiliyor. Daha doğrusu kapının eşiğine kadar gelebiliyor. Sonrasında tabii hemen itfaiye geliyor. İtfaiye de bunu kurtarıyor ve diyor ki bizim Shinra'nın özel yeteneğinden dolayı ev yandı ve Shinra evini yakarak annesini ve kardeşini öldürdü diyorlar. Animenin girişi de işte tam olarak böyle başlıyor. Kendisini iblis olarak ilan ediyor çevresindeki insanlar. Hiç kimse ona sahip çıkmıyor. Bu yüzden yetimhanede büyüyor ve ana karakterimiz yanlış hatırlamıyorsam 16 yaşına kadar ya da 17 yaşına kadar da bu şekilde yetimhanelerde büyüyüp itfaiyeci olarak eğitim alıp daha sonrasında da bir itfaiyeci 8. bölüğe geçiyor. Animemiz de tam da burada başlıyor. Şimdi burada animenin şu kısmını anlatmam lazım. Bu animede, daha doğrusu distopik evrende 3 farklı insan tipi var ve bir itfaiye timi var. Öncelikle insan tiplerini açıklamam gerekiyor. Birinci nesil, ikinci nesil ve üçüncü nesil dedikleri insan tiplemeleri var. Birinci nesil insanlar hiçbir şekilde ateş güçlerine sahip değil. İkinci nesil insanlar ateş gücüne sahip ama yoktan ateş var edemiyor. Lakin hali hazırda var olan ateşi kullanarak bir şeyler yapabiliyor. O da ikinci nesillerin yetenek alanlarına göre değişiyor. Mesela atıyorum barutun patlamasını yöneltebilen insan var mesela bu bizim ana karakterin girdiği bölükte. O mesela silahla ateş ederken barutun patlamasını daha çok arttırıp mermiyi ışık hızına <laughs> kadar çıkarabiliyor neredeyse yani. Gerçekten böyle manyak bir mermi patlatıyor. O bölükte başka bir kız var mesela. O da ateşi yönlendirebiliyor mesela. Bu tarz farklı farklı yetenekleri var ikinci nesillerin. Üçüncü nesillerse ateşi hem çıkarabiliyor hem de kendi çıkarttığı ateşi bir noktaya kadar yönetebiliyor. Mesela bizim ana karakter Shinra ayaklarından ateş çıkarıyor ve bu ateşi birazcık yönelterek hem gökyüzünde uçabiliyor hem patlatabiliyor o ateşi ayağından çıkartarak veya aynı şekilde bizim Shinra'nın diğer arkadaşı olan Arthur da kendi kılıç gibi düşündüğü şeylerden Lazer çıkarabiliyor ve o lazeri istediği kadar uzatabiliyor, kısaltabiliyor, kesebiliyor, istediği çoğu şeyi yapabiliyor yani. Kısacası 3. nesillerde böyle oluyor. Bir de burada Adolbast, yani cehennem ateşi diyeceğim bu arada. Çünkü Japonca'da da Adorabasto diyorlar ama ben burada cehennem ateşi diyerek bahsedeceğim bundan. Cehennem ateşi de ayrı bir şey. Onu da ilerleyen taraflarda anlatacağım. Şimdi buraya kadar anladık sanırım. Ve bu dünyada, bu distopik dünyada şöyle bir gerçek var. Birinci nesil olan insanlar, hiçbir şekilde ateş gücü olmayan ve ateşleri hiçbir şekilde yönetemeyen insanlar ansızın bir anda ateş insana dönüşebiliyorlar. Tamamen bir anda adam duruyor ve bir anda ateş insanına dönüşüyor. Ve işte burada da itfaiye devreye giriyor. Buradaki itfaiye aslında Fahrenheit 456 mıydı? Unuttum bak tam adını. Öyle bir distopik bir film de vardı. Ona çok benzer. Burada itfaiye diyoruz ama bizim itfaiye erleri aslında ateşi söndürmüyor. Ateşe dönüşmüş olan insanı aslında bir nevi öldürüyorlar. Ve bu distopik evrende Tokyo İmparatorluğu'nda yaşıyor insanlarımız ve bu Tokyo İmparatorluğu'nda bir din var. Ve bu dinde sözde arındırma yaparken, yani ateş insanı öldürürken bunu arındırma diyorlar ve bunu yaparken de bir dua okumak zorundalar. Bu arada animeyi izlerken bir noktadan sonra ya sikeceğim duanı diye biliyorsun. <laughs> Ben çok dedim bu arada veya ne bileyim sisterlar, yani rahibelere de çok tilt olabiliyorsunuz ama buraları geçeceğim. Genel olarak işleyişimiz bu şekilde. Bir insan, birinci nesil bir insan bir anda evde oturup yemek yerken tak ateş insana dönüşebiliyor ve itfaiye de gelip bu adamı öldürüyor. Öldürdükten sonra da yanan yerleri söndürüyorlar suyla ve devam ediyorlar. Bu şekilde animemiz ilerliyor. Bizim ana karakterin girmiş olduğu 8. Tugay'da komutanları birinci nesil bir insan. Yani hiçbir özel gücü yok ama kendisi çok taşaklı bir adam bak. Gerçekten çok kral bir adam. Bizim ana karakterimiz Shinra Kusakabe'yi de zaten 8. bölüğe komutanımız davet ediyor ve kendisi de 8. bölüğe giriyor. Çok geçmeden bu arada gerçekten de animenin harika bir karakteri var. Hatta bu internette falan denk gelmişsinizdir. İşte bir Joker şarkı söylüyor. Bu animenin 2. sezonun 12. bölümünde böyle sonlara doğru kısımda zaten bu Joker karakteri söylüyor o şarkıyı. Bu karakter çok kral bir karakter. Kendisi bizim Shinra göz önünde duran gerçek bir kahramansa Joker de gölgelerde saklanan kötü kahraman. Dark Hero diyorlar zaten kendisine de. Bu Joker'in harika da bir hikayesi var. Öncelikle zaten şunu söylemem lazım. Bu animede boşa atılmış, yaban atılmış hiçbir karakter yok. Bak bu animeyi çok sevmemdeki tek sebep her karakterin gerçekten işlenmiş ve harika bir hikayesi var. Mesela bölük komutanı ve komutan yardımcısının sadece ikisi için ayrılmış olan bir bölümü var. 24 dakika boyunca gidiyor. Veya ne bileyim Joker için ayrılmış koca bir bölüm var. Shinra'nın yaşadığı bütün psikolojik baskıyı anlatan koca bir bölüm. Arthur'un neden geri zekalı olduğu veya hayal dünyasında yaşadığını anlatan bir bölüm veya diğer yardımcı karakterlerin bile neden bu hale geldiklerini anlatan birer birer bölümleri var. Yani gerçekten de arka hikayeye, karakterlerin derinlemesine çok fazla inen bir anime. Bu animeyi izlerken de karakterlerle beraber bağlantı kurabiliyorsun. Kendi ya bu aynı ben a**ına koyayım diyebiliyorsun yani. Shinra ilk bölümünde tabii travmaları tetikleniyor. Kimse Shinra'ya inanmıyor. Herkes Shinra'ya diyor ki işte sen evi yaktın. Ama Shinra diyor ki hayır, evi ben yakmadım. Hani orada bir iblis vardı. Ben o iblisi gördüm ve o iblisi öldürmek istiyorum diyor. Bu şekilde kendini gazlaya gazlaya birçok insanın hayatını da kurtararak, birçok iyi insanın hayatını etkileyerek gidiyor. Ve bu ilerlediği süreçte birinci bölük olan Tokyo İmparatorluğu 250 yıl önce kuruluyor. 250 yıl önce kurulduktan sonra ilk kurulan itfaiye bölüğünün yerine gidiyor bizim Shinra. Ve burada Rekka adında birinci Tugay'da Tugay yardımcısı konumuna gelmiş olan Rekka adındaki adamın insanlara böcek enjekte ederek onları ateş insanına çevirdiğini görüyor. Normalde insanların bir anda kendiliğinden ateş insanına dönüştüğünü düşünüyorlardı birinci nesillerin. Ama bir bakıyorlar ki ulan bunu böcekle de yapıyorlar amına koyayım. Ulan ben kendi evimi yaktığımda benim elimden tutan adam da birinci bölüğün başındaki adamdı diyor. Hani birinci bölüğü kuran oradaki itfaiyedeki başıncı başkomutan benim elimden tutmuştu ve olayları görmüştü diyor. Hem o bana cevap vermiyor, ne olduğunu anlatmıyor. Hem de bu adamın yardımcısı Rekka insanları böcekle beraber ateş insana dönüşür. Ulan burada ne oluyor diyor bizim karakter haliyle. Bir de burada size kilisenin tüm insanlara anlattığı hikayeyi anlatalım. Kilisenin tüm insanlara anlattığı hikaye ise şu. 250 yıl önce dünyada manyak bir felaket devreye geldi. Bütün dünya yandı. Haritalar değişti. Kıtalar yok oldu. Geriye kalan tek şey Tokyo adında böyle küçücük bir ülkecik kalmış. Hani bu şekilde anlatıyor. Tabii ki başka başka ülkeler de olabilir. Bilmiyoruz ama biz bir ada ülkesiyiz ve bizim bu kadarımız kaldı diyorlar. Ve bu hikayede şöyle anlatıyorlar. 250 yıl önce dünya büyük bir felaket yaşadı. Bu büyük felaketten sonra Raffles adındaki bir adam muritlerini de yanına alarak arayışa koyuldu. Yaşanabilecek bir yer bulmak adına. Daha sonrasındaki nesillerde bu Raffles adındaki adama birinci Raffles diyeceklerdi. Bu adam yol üzerinde bir meşale buluyor. Ve bu meşale cehennem ateşi aslında. Adora Basto dediklerim ateş. Ve bu ateşi alıp halkının yanına muritleriyle beraber geri dönüyor. Ve sonrasında da diyor ki bu ateşle beraber ülkemizi tekrar kuracağız deyip günümüzdeki Tokyo İmparatorluğu'nu kuruyorlar. Shinra'ya çocukluğundan beri hep bu hikaye anlatıldı. Lakin Shinra yavaş yavaş artık bu hikayeye inanmamaya başladı. Çünkü böcekle beraber de insanlar ateş insanına dönüşüyor. Hani bizim dinde böyle bir şey anlatılmadı moruk. Hayırdır diyor. Hani kitaplara bakıyor, yok diyor. Bizim ana karakter de bu her Japon animesinde işlenmiş bir şey bu arada. Japon kültürünü yansıtan hep böyle bir küçük bir bölük olur ya. Bu animede de var. 7. Tugay'ın yönetmiş olduğu Benimaru komutanın yönetmiş olduğu bölgeye gidiyorlar. Bu bölgede Shinra ile Arthur güçleniyorlar. Ve bu bölgede ilk defa Shinra bir iblisin nasıl yok edildiğini görüyor. Ateş insanına dönüşebiliyor insanlar. Bu normal klasik bir ateş insanı. Bunu arındırmak basit. Lakin bu ateş insanının eğer iki tane boynuzu çıkarsa o otomatikman iblis oluyor ve iblisi kesmek çok zor. İblisi arındırmak için veya kısacası öldürmek için iblisin neredeyse iki katı kadar ateş gücü sarf etmen gerekiyor ve bu çok zor bir şey. Yani totalde zaten Tugayların öldürmüş olduğu iblis sayısı da çok az. Ve Benimaru da öldürülmüş ikinci ateş insanını öldürüyor. Normalde birinci iblisi öldüren de Benimaru'nun abisiydi. Ama Benimaru'nun abisi bunu yaptığı sırada aşırı yanma sonucunda vücudunda yanıklar oluşuyor ve artık eskisi gibi dönüşememeye başlıyor. Ama Benimaru'da böyle bir şey yok. Benimaru tam bir dahi anasını satayım. Adam gerçekten çok taşaklı. Benimaru harbi sağlam bir karakter. Bizim ana karakter tabii bunu görüyor. Sonra Obi diyor ki kanka bak bizim bölük yetersiz, bize bir mühendis lazım. Mühendisi almaya giderken bir mühendis buluyorlar. Çok zeki bir mühendis. Tokyo İmparatorluğu'nu hayatta tutan Amaterasu adındaki enerji kaynağını yapmış olan mühendisin torununa gidiyorlar. Tabii bizim adam da, bu mühendis adam ateş subaylarına karşı çok temkinli, onları sevmiyor. Sonrasında da 3. bölük komutanı Doktor Giovanni geliyor. Bu Doktor Giovanni manyak abi. Gerçekten deli bir karakter. Hatta bu Giovanni'nin anlattığı bir olay daha var. Giovanni diyor ki ta dinozorların öldüğü zamanlarda dünyaya göktaşı çarptığı sırada o göktaşının içinde böceklerin yumurtaları vardı diyor. Normalde böcekler dünyaya ait değildi diyor. Böcekler başka bir diyardan geldi ve o da bu göktaşı sayesinde oldu. Bu göktaşın içindeydi o yumurtalar. O göktaşı dünyaya çarptı, bu yumurtalar dünyaya dağıldı. Yani böcekler aslında bizim dünyamızdan değil. Biz bu böcekleri kullanarak cehennem bağına ulaşabiliriz diyorlar. Cehennem bağı da şöyle. Normalde cehennem ateşini kullananlar birbirleri arasında cehennem bağı kurabiliyorlar ve ayrı bir evrene gidiyorlar. Aynı şekilde böcekleri kullanarak da Doktor Giovanni bu cehennem bağına erişebilmeyi çözüyor. Ve bu sayede Shinra Doktor Giovanni'nin kana susamışlığını seziyor ve hemen dönüp diyor ki mühendise, kanka Giovanni seni sikecek. Hani gel biz seni koruyalım. Neyse bir şekilde sonra mühendisi ikna ediyorlar mühendisi koruduktan sonra. Mühendisin yanında da bir de bedava promosyon olarak başka bir bölükten de bir bilim adamı alıyorlar. Ama bu bilim adamı aslında zaten Joker'in adamı. Yani bu bilim adamı içeride olan bir tane Joker anlatıyor. Shinra ne kadar Joker'i reddetse de seninle beraber şeytan olmayacağım, ben kahraman olacağım dese de Joker Shinra'yı gerçekten seviyor ve Shinra'nın bu dünyayı, bu distopik dünyayı değiştirebileceğine inanıyor. Ve bu yüzden bizim Shinra da sürekli olarak farkında olmasa da aslında destek alıyor Joker'den. Her neyse bizim Shinra bir şekilde ilerlerken, kendini geliştirirken bizim bölüye yeraltı dünyasına girme izni çıkıyor. Yeraltından da kastı muhtemelen anladınız. Metro hattı. Hani dünya 250 yıl önce yandı ya. Tabii o zamanlar insanlık gelişmişti. Metro hatları falan vardı. Sonra o gelişmişlik bir anda kayboldu. Millet bilmiyor metro altında ne olduğunu falan. O yüzden oraya öbür dünya diyorlar ve oradan korkuyorlar. Ama bizim Tugay da bunun iznini aldığı için öbür dünyaya gidiyorlar. Bunu yapmalarının sebebi ise şu. Bütün bu insanları ateş insanına çeviren, bu böcekleri yapan bir tarikat var ve bu tarikatın adı da Evangelist. Ve bu evangelistler de amaçları dünyayı tekrardan yok etmek. Tıpkı 250 yıl önceki yaşanmış olan felaketi tekrar yaratmak istiyorlar. Bizim Shinra'lar da bunu araştırmak için öbür dünyaya iniyor. Ve öbür dünyada Shinra şu gerçekle karşılaşıyor. Kardeşi Sho ölmemiş abi. Ve daha da kötüsü o büyük yangında gerçekten de Shinra'nın hiçbir suçu yok. Gerçekten de Shinra evi yakmamış. Olay aslında şu. Shinra'nın annesi iblise dönüşüyor. Yani ateş insana dönüşüyor ama iblis versiyonu olarak. Yani bayağı güçlü bir iblise dönüşüyor Shinra'nın annesi ve Shinra'nın annesi Sho'yu alıp gidiyor. Shinra da bir şekilde kaçıyor. O zamanlar Shinra'nın alevleri çok güçsüz olduğu için Shinra'nın cehennem ateşine sahip olduğunu düşünmüyorlar. Shinra çok sonradan cehennem ateşini ortaya çıkarıyor. Daha 2 yaşındayken cehennem ateşini ortaya çıkarıyor. Ve bu animede şu kısmı hiç anlamadım. O yüzden burada anlatacağım. Cehennem ateşine sahip olan insanlar çevresindeki insanları ateş insana dönüştürebiliyormuş. Ama bunun nasıl olduğu hala da animede açıklanmadı. Bu yüzden bilmiyorum. Ama Sho, Shinra'nın annesi bir böcek tarafından veya durduk yere ateş insanına dönüşmedi. Sho'nun cehennem patlaması uyandığı için annesi ateş insanına dönüştü ve oldu. Shinra bu gerçekle karşılaştıktan sonra tabii ki de duygusal olarak çöküyor. Çünkü bu zamana kadar hep öldürmek istediği iblis aslında annesiydi. Hep korumak istediği kişi annesiydi. Ve kardeşini hep öldürdüğünü düşünmüştü ama kardeşi yaşıyordu. Ve kardeşi bir tarikat üyesi ve tarikat üyesinin başının hani başındaki adamın sağ kolu. Hani gerçekten kendini çok kötü bir distopik durumda buluyor. Gerçekten çok kötü bir durumda buluyor. Ve şöyle bir sorunumuz daha var. Ülkeden kaysan kaçamazsın abi. Hiçbir yerde yaşam yok, tamam mı? Dünya yanmış, kül olmuş abi. Gerçekten hiçbir şey kalmamış. Çözüm bulmak zorundasın. Bir şeyler yapmak zorundasın. Shinra da bir şeyler yapmak ve çözüm bulmak için sürekli sağa solu araştırıyor. Ve bu sürede aslında bu evangelistlerin, yani Sho'nun olduğu tarikatın bütün cehennem patlamasına sahip olan insanları topladığını fark ediyor. Kendisini de kaçırmaya çalışıyorlar. Ama bizim Shinra hiçbir şekilde gitmiyor. Diğer cehennem ateşine sahip olan insanları Shinra kendi tarafına bir türlü de çekemiyor abi. Millet deli amına koyayım. Yani kız mesela delirmiş abi, gitmiyor Shinra'yla. Kız şey yapıyor mesela, ateşin ne zaman nerede çıkacağını görebiliyor. Ateşin çıkacağı eve gidiyor. Adama diyor ki seni kurtarırım ama bana bütün paranı ver diyor. Abi böyle deli bir kız amına koyayım. Hiçbir şekilde Shinra'yla falan da gelmiyor. Bu animede sevdiğim bir kısım vardı abi. Shinra ışık hızını geçebiliyor. Yani o baya güzel sahne vardı. Fight sahnesi. İkinci sezonun 8. bölümü mü 9. bölümü mü neydi? Ya da 10 da olabilir. Shinra böyle ışık hızına geçiyor. Böyle masmavi oluyor falan. Orada güzel bir fight sahnesiydi. Sonra bizim Joker'la abi 8. Tugay'daki bak Benimaru. Çok taşaklı adam. Bunlar gidiyorlar abi, kiliseyi basıyorlar. Diyor ki abi bak sikeriz. Hani sikerler. Yani sikerler bak burada bir boklar dönüyor. Hani bize gerçeği anlatın deyip Benimaru ile Joker basıyor abi şeyi, krallığı. Yani din odasını. Papaz hemen tabii çıkıyor. 3. Ruffles mıydı o adamda? Öyle bir şey ya da 4. Ruffles. İşte şey diyor lan Benimaru seni kızdırmadık niye ağzımıza sıçmaya geldin falan derken adam kaçıyor. Sonra böyle daha derinliklerine iniyorlar o kilisenin falan. Bir şeyler arıyorlar. Belge arıyorlar. Hani geçmişe dair gerçekleri aramaya çalışıyorlar. Ve tam o sırada karşılarına 1. Tugay'ın başkanı çıkıyor abi. Bak buradaki plot twist çok iyiydi. Tamam mı? Bak bu plot twist bayağı iyiydi. Adam çıkıyor ve Joker'e diyor ki bro bak biz eski bro, senle biz eski arkadaşız. Sana bir iyilik yapacağım. Al 1. Ruffles. Tokyo İmparatorluğu'nu kuran 1. Ruffles'ın karısının günlüğü kanka. Bulabildiğim tek belge bu. Al buna bir bak diyor. Ve burada işte ikinci plot twist'i de burada yiyoruz abi. Abi olay ne biliyor musun? Evangelistlerin içerisinde insan olmayan bir kişi var. Ve bu kişi kılık değiştirebiliyor. Biz bunu zaten bizimkiler ilk defa Benimaru'nun bölgesine gittiğinde görmüştük. Kılık değiştirme yapabilen bir adam var. Bu adam insan değil ve 250 yıldan daha fazla yaşıyor. Ve aslında olay da şu. Birinci Ruffles yaşanabilecek bir yer aramaya muritleriyle gitmiş. Ama bütün muritleri öldürülmüş. Aslında birinci Ruffles da öldürülmüş. Ama işte bu şekil değiştiren adam birinci Ruffles'ı öldürüp birinci Ruffles olarak geri dönmüş insanların arasına. Ve bu kişinin cehennem patlaması var mı yok mu bilmiyorum ama cehennem ateşini kullanarak bu insanlara demiş ki hadi gelin ülke kuracağız. Karısı tabii bunu fark etmiş diyor. Hani mizacı değişti, konuşma şekli değişti ama tipi hala aynı falan deyip şüphelenmiş sürekli ve bunu günlüğüne yazmış. Yani aslında olay ne biliyor musun? Bizim Shinra'nın inanmış olduğu din, korumaya çalıştığı ülke de evangelistler tarafından yaratılmış ve karşı koymaya çalıştığı düşmanlar da evangelistler. Yani neyi savunursan savun, neye düşman olursan ol, ikisi de aslında Aynı kişi amına koyayım. Evangelistleri kuran adam da ve Tokyo İmparatorluğu'nu ve o dini kuran adam da aynı kişi. Bu çok iyi bir plot twist. Buradaki en büyük spoiler da bu sanırım. Bu arada unuttuğum bir kısım olmuş. Bunu videoyu çektikten sonra fark ettim. Bu Amaterasu dediğimiz Tokyo İmparatorluğu'nun var olmasını sağlayan, insanların yaşamasını sağlayan bu Amaterasu da cehennem patlamasına sahip olan insanı kullanarak çalışıyor. Ve hatta o bölgenin bütün bilim insanlarını toplamış Kül Adası firması Shinra'ya gelip diyor ki seni feda edeceğiz kardeşim, sen öleceksin ama senin sayende 14 milyon insan hala daha yaşamaya devam edecek. Kahraman olmak istemiyor bunun kardeşim, hadi gir Amaterasu'ya çalıştırmaya başla <laughs> diyorlar. Bu bayağı komikti bu arada bu kısım. Bak bu anime harika kanka. Hikaye anlatımı olarak çok iyi. Fight sahneleri gerçekten çok güzel. Ana karakter durduk yere hiçbir şekilde buff almıyor. Ne kadar güçlüyse o kadar güçlü. Gereksiz bir artış yok. Yan karakterler üzerinden giden, ana karakterin de yerine göre iş yaptığı bir anime. Sadece bu animede bazı sevmediğim kısımlar var. O da şu. Kedi tipli bir kız var. Abi onun sahnelerinden nefret ediyorum ya. Gereksiz etçilik katmışlar. Ya siktir git kanka, koymasan da olur. Hani bu animeyi izletmek için o animeye etçilik katmana gerek yok. Anladın mı? Bu animede diğer bir sevdiğim olay da şu. Karakterler ölüyor abi. Gerçekten karakterler ölüyor yani. Bir fight olduğunda şey demesek ya bu karakter de ölmeyecek zaten deme. Ölüyor. Gerçekten ölüyor. Bu kısım da güzel. Hani boş yere karakterleri de tutmuyorlar. Anime gerçekten karanlık bir temaya sahip ama çok iyi bir anime. Bu anime benden hikaye olarak 10 üzerinden 12 alır ama ne yazık ki animeyi döküm olarak 10 üzerinden 8 alır. Çünkü dediğim gibi yani kedi kız tamamen skip atmış animeyi. Animenin ciddiyetini tamamen bozmuş. Bu animede espri katmaya gerek yok. Bu anime tamamen ciddi bir şekilde kalsa harika bir anime olurmuş. Hani bu animeyi izlemeyeni vururlardı kesin, eminim yani. Öyle bir anime olurdu bu anime. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Ya bu animeden çıkarılacak çok şey var. Bunu da zaten bu animeyi izleyenler bence çıkarabilir ve herkesin çıkarımı muhtemelen kendine olur. Emin olun size çok şey katacaktır.